Merhabalar, Karavandaki Adam'a hoş geldiniz. Bugün Sezgi ile beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Sezgi hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Harikayım.
Merhabalar. Bugün eskiz üzerine konuşacağız. Eskiz nasıl yapılır? Bizler eskiz yaparken, hatta resim yapmaya yeni başladığımızda eskiz yaparken neden geriliyoruz? Nelerin eskizini yapabiliriz ve bu eskizleri nelere yapabiliriz? Biraz onlar üzerine konuşacağız.
Çok temel bir konu değil mi?
Evet, temel bir konu.
İlk olarak öğrenmek için bununla başlanıyor.
Evet, yani hiçbir şey yapmıyorsanız bile eskiz yapıyor olmanız çiziminizi en baş kısımlarında geliştirecektir.
Peki bugün biz epey şey öğreneceğiz gibi.
Evet, eskiz alanında bayağı bir şey öğreneceğiz. O zaman öncelikle bir örnekle başlamak istiyorum. Çok usta ressamlardan biriyle başlayalım. Mesela şu şekilde düşünelim. Bir eskiz sanat eseri sayılabilir mi? Eğer Leonardo'nun bir eskizi ise evet, bu bir sanat eseri sayılabilir. Leonardo da Vinci'yi sizler muhtemelen Son Akşam Yemeği veya Mona Lisa'dan duymuşsunuzdur. Evet, bu eserleriyle çok ünlü ama ek olarak da eskizleriyle ünlü sanatçılarımızdan biri. Birçok ressam eskizleri sanat eserlerini üretmeden önce veya o anı anlık olarak resmetmek için kullanır. Şimdi bizler nasıl kullanmalıyız ve Leonardo nasıl kullanmış, önce bir ona bakalım. Mesela ilk örneğimiz Leonardo'nun 1505 yılında çizdiği İki Savaşçının Portresi adlı bir eskizi. Eskizlere ad verilir mi gibi bir soru işaretiniz olabilir. Leonardo'nunkiler sanat eseri sayıldığı için bir noktada artık verilmeye başlanmış. Biz o konunun hakkında net bir bilgim yok.
Sonradan başkaları mı vermiş bunları?
Ama sanırım kendisi eserleri üretirken bazılarına veriyor. Bazılarında da bu işte mesela bakarak çizmiş ya iki tane savaşçının başına. Hemen diyorlar ki tamam, iki savaşçının başına baktığı için iki savaşçının başını koyalım diyorlar. Şimdi burada iki savaşçının başını resmetmiş ve mesela çizgi darbelerine baktığımızda ne kadar rahat, eskiz çizimlerinde rahat olmamız aslında önemli. Bir eseri yansıtıyormuş ya da işte bir tablo yapıyormuş ya da bir karakalem natürmortu 50'ye 70 ya da 35'e 50 ya da 70'e 100 kağıda çalışıyormuş gibi düşünmemeniz gerek. Bu noktada biraz daha elinizin rahat olduğu, aslında el açma pratiklerinin de içine giren bir yöntem eskiz yapmak. Burada aslında bir kaydetme yöntemi gibi de düşünebiliriz yaptığımız eskizleri. Leonardo da o anlık bu şekilde resmetmiş çalışmalarını. Bir diğeri ise 1508 yılında Leonardo'nun resmettiği bir adamın ve aslanın başı. Burada da mesela aslında daha fazla detay var buradaki eskizlere baktığımızda. Aslan kenarından çıkmış, çok hafif eskizi alınmış. Ya eskizi düşündüğünüzde mesela bir çalışmayı yaptığınızda onun yanına ek olarak rastgele çizimler yapmazsınız. Ama eskiz yaptığımızda kağıdın içerisini tamamen her yerini karalayabiliriz. Bir eskizin üzerine başka bir eskiz yapılabilir. Mesela burada gördüğünüz gibi aslanı üzerine yapmış. Hani bu tek başına bir tablo olsaydı belki öyle yapılmayacaktı ama burada o anı kopyalamak ve o anı kaydetmek için bu şekilde çalışılmış.
Peki İlla kara kalemle mi yapmak lazım bunları?
Hayır, başka boyalarla da çalışabiliriz. Zaten ben şimdi birkaç tane çeşit getirdim. Burada tükenmez ve pilot kalem getirdim. Tükenmez ve pilot kalemle özellikle eskiz almak benim açımdan çok keyifli oluyor. O yüzden sizlere de birazcık bahsetmek istiyorum. Diğerine baktığımızda da bu da 1505 yılında yapılmış bir çalışma. Sol profilden bir savaşçının portresi. Hepsindeki tonlama şekilleri ve çizgi değerleri benzer farkındaysanız. Ve ne kadar yarım gözükse de gözümüz onu tamamlıyor ve tamamlanmış gibi hissedebiliyoruz. O da aslında önemli bir detay. Bu bence çok önemli bir eskiz. 1490 yılında yapılmış bir eskiz ve bir kadının portresi. Fakat bu eskizlerin Mona Lisa'sı olarak adlandırılıyor Leonardo'nun yaptığı.
Çok benziyor değil mi?
Benzerlik dışında hem duruştan biraz kaynaklı hem de genelde farkındaysan erkek çalışmış. Bir tane de kadın el, yani bu zamana kadar getirilebilmiş bir eskiz var. Genelde eskizlerin hepsi o dönemlerde, özellikle Leonardo'nun döneminde olan sanatçıların bütün eskizleri günümüze taşınamamış maalesef. Burada da zaten taşınamamış olan bir sürü eskiz var Leonardo'ya ait. Bir de ek olarak bir şey göstermek istiyorum sizlere. Şimdi burada Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği'nin bir kısmının eskizi var. Ama bunu Leonardo yapmadı. Bu Rembrandt'ın bir eskizi. Rembrandt, Leonardo'nun tablosuna bakarak onun eskizini alıyor. Böyle bir şey yapılabilir mi? Bu sanat hırsızlığı değil mi diye düşünebilirsiniz. Hayır değil. Çünkü zaten bunun Leonardo'ya ait olduğunu ve ona hayranlık duyarak bunun eskizini yapıyor sanatçı. Bunu size bahsetmemin sebebi, sizler bir sergiye gezip, müzeyi gezip oralarda gördüğünüz eserlerin eskizlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Orada önemli olan aslında eseri yapmış olan sanatçının gördüğü ve işlediği konulardan bir ders çıkarmak ve deneyim kazanmak.
Şimdi Rembrandt deyince sen üzüldüm. Çünkü geçen videoda beni Rembrandt olma vaadiyle kandırmıştın ve sonuçta pek de Rembrandt olmamıştım.
Evet.
Bir hüzünlü anı olarak.
Ama işte her şey zamanla bak. Rembrandt olmuş ama Rembrandt olurken Leonardo'nun eserlerinden de ilham almış.
Benim yaptığımın hangi ressama ait olduğunu şu an çıkartamıyorum.
Şimdi gelelim asıl konumuza. Leonardo'nun eserlerini, eskizlerini gördük. Peki biz nasıl eskiz yapabiliriz? En kolay, en pratik ve nelerle eskiz yapabiliriz? Bir oraya geçelim. Eskiz yaparken hangi malzemeleri kullanabiliriz? Öncelikle onlarla başlayalım. Şimdi önümde kalemler var ama sadece kurşun kalem yok. Bazı mesela HB kalemim var, 2B kalemim var, 5B kalemim var. Ben tabii ki şu an rastgele bunları getirdim ve en çok aslında kullanmayı sevdiklerimi getirdim. Siz yine keyfinize göre farklı boyutlarda kalem kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra ben mesela eskizlerimde genelde uçlu kalem kullanmayı seviyorum ve bu uçlu kalem genelde 05 numaralı oluyor. Uçlu kalem kullanmamın sebebi çalışmayı yaparken dokuyu daha yumuşak hissettiriyor bana. Tabii bu kişisel bir tercih olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Resim yapmaya yeni başlıyorsanız uçlu kalem en başta kullanmayın. Uçlu kalemlerle başladığımızda el biraz daha gergin olabiliyor. Ama bu kalemlerle başladığımızda el daha rahat hareket edebiliyor. O yüzden resim yapmaya, karakalem tekniklerine ya da güzel sanatlara mesela hazırlanıyorsanız genelde uçlu kalemle değil de bu kalemlerle çalışmamızı tavsiye ederler. Ben de genelde öğrencilerimi öncelikle bunlarla başlatıyorum. Ufak detaylar için sonrasında kullanabilirsiniz. Bu kurşun kalemler haricinde tükenmez ve pilot kalemle eskiz yapmayı açıkçası dış mekanda özellikle çok seviyorum ve sizler de dışarıda çizim yapacağınız zaman yanınızda taşımanız açısından çok daha pratik ve kolay olacaktır. Bunların dışında, yani tükenmez kalem ve pilot kalem dışında renkli kalemlerle de işte kurşun kalem, renkli kuru boyalar, pastel boyalar, akrilik, sulu boya, istediğiniz boyayla eskizler yapabilirsiniz. Yani bunun bir sınırlaması yok. Siz nasıl keyif alıyorsanız. Ama genelde hem başlangıç aşamasında hem de işte dediğim gibi yanımızda rahat taşıyabildiğimiz için dışarıda eskiz yapmamız durumlarında o anı resim olarak kaydetmek istediğimiz noktalarda bu tarz kalemleri kullanmamız daha avantajlı olacaktır. Şimdi bunların dışında biz nelere çizim yapabiliriz? Bir onu konuşalım. Çünkü bana en çok gelen sorulardan biri eskiz defteri almak zorunda mıyım? Eskiz defteri almadan eskiz yapamıyorum. Eskiz defterleri çok pahalı. Nasıl alıp da resim yapayım gibi sorular geliyor. Şimdi eskiz defteri almak zorunda değilsiniz tabii ki. Bir de şöyle bir durum var. Eskiz defteri aldığımızda bazen eskiz defterinin içerisine resim yapacağımız için daha fazla gerilip ben bu deftere her sayfasını açtığımda çok güzel çizimler görmek istiyorum, arka arkaya çok güzel resimler yapmış olmak istiyorum deyip yapamayabiliyoruz. Onun için en başlarda bence eskiz defteri almak yerine top A4 kağıtları alabilirsiniz. Hatta A4 kağıtlarını katlaya katlaya kendinize bir defter bile oluşturabilirsiniz. Hani tek tek onları taşımak dışarıda zor olur. Ben dışarıda çizim yapmak istiyorum dediğiniz noktada. Bunun dışında benim en çok sevdiğim yöntem, özellikle evde eskiz yapacaksam, hemen şuradan sizlere göstereyim. En çok sevdiğim yöntemlerden biri böyle 35'e 50 kağıtlar alıp her yerini eskizlerle doldurmak. Mesela bir tane kalemimizi alalım. Ben şimdi önce bir uçlu kalem alayım. Rastgele bir şey çizmek istedim diyelim. Bir saksı olabilir bu. Bakın rahatlıkla hiç herhangi bir işte çizimde nereyi ne yapmalıyım gibi düşünmüyorum. Direkt yerleştiriyorum. Yeri belli oldu. İşte bitkim nerelere gelecek, nerelerden çıkması gerekiyor. Hiç elimi kaldırmadan bile bu çalışmayı yapabilirim. Şimdi burada bu şekilde Eskizini aldık diyelim. Rastgele çiziyorum. Tamam, rastgele çizdim. Bu kağıt ne oldu şimdi? Bir kenarına çizdin Sezgi, ne yapacaksın? Tamam, hemen az önce Leonardo'nun çalışmalarında gördüğümüz gibi mesela bir portrenin yanına aslan çizmişti. Hemen onun yanına başka bir şey çizebiliriz. Önümde bir elma vardır. Hemen o elmayı yerleştirebilirim. Ve özellikle dikkat etmenizi istediğim şey, hiçbir şekilde şöyle tırtık tırtık çizgiler kullanarak yapmıyorum. Tamamen olabildiğince elimin açılacağı ve daha pratik çizgiler kullanıyorum. Ve bununla birlikte daha akıcı çizgileriniz oluşmaya başlıyor. Siz dediniz ki ben tamam bunları çiziyorum da üzerinde tonlama yapmam gerekiyor mu eskiz aşamasında? Yapabilirsiniz. O an mesela alanlarını belli edip hemen bir tarama atıp nerelerde koyu var, nerelerde açık tonlar var görebilirsiniz. Onun dışında hemen mesela buralara başka bir şeyler de deneyelim. Ne deneyebiliriz? Etrafımızda neler var? Bir kutu gördüm mesela. Hemen kutuyu resmedebiliriz. Tamamen keskin hamlelerle yapıyorum. Bazen elimi kaldırmadan çalışıyorum. Sonra bunun koyu olan yerlerine tonlarımızı atıp yerlerini belli edebiliriz. Önemli olan o an gördüğümüz şeyi sadece hafızamızda tutmayalım, kağıdımıza da aktaralım. Belki daha sonrasında işimize yarar. Özellikle bunu Güzel Sanatlar Lisesi'ne ya da Güzel Sanatlar Fakültesi'ne hazırlanıyorsanız deneyebilirsiniz. Ben mesela üniversiteye hazırlanırken ve Güzel Sanatlar Lisesi'ne de hazırlanırken hep bu şekilde çalışıyordum. Evet, imgesel sorular soruyorlar. Büyük kağıtlara çalışmamız gerek. Fakat o imgesel çalışmaların içerisindeki objeleri rahat yerleştirebilmemiz açısından olabildiğince çevremizdeki objeleri, mekanları, figürleri hafızamızda tutmamız gerekiyor. Bunun da en güzel yöntemi onu gördüğümüz an çizmek ve bir kenarda durmasını sağlamak. Yani bir kelimeyi ezberliyormuş ve onu yazarak ezberliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Aynı mantıkta çizimlerini yaptıkça biz de onların nasıl çizildiğini ve hangi mekanlara uyum sağlayabileceğini öğrenmiş oluyoruz. Ve büyük bir çalışma yaptığımızda da istemsizce hemen ben kenara bir elma yerleştirebilirim, bir ağaç koyabilirim, bir kutu yerleştirebilirim deyip rahatlıkla üstesinden geliyoruz.
Bu resim yapmanın bir pratik gibi bu herhalde.
Evet, yani hem biraz şey gibi hafızaya atıyoruz, ezberleme kısmı aslında.
Geliştirici bir yönü var yani.
Evet, geliştirici bir yönü var. Zaten hem çok fazla çizmiş oluyoruz bu vesileyle.
O zaman bir ressam, yani resim hayatı boyunca herhalde belki binlerce çizmiş olabilir mi bu tarz?
Evet, binlerce eskizi vardır, hatta daha da fazla olabilir. O yüzden zaten birçok eskizine ulaşılamıyor diyorlar eski ressamların. Mesela ben de Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlandığım dönemden beri birçok eskizimi saklıyorum hoşuma giden ve oradaki süreci de gözlemlemiş oluyorum. O da çok hoşuma gidiyor zaman içerisinde. Evde çizim yaparken böyle büyük kağıtlara çalışabiliriz ve bir sürü eskizi aynı anda orada görebiliriz. Bunların dışında işte Dışarıdasınız diyelim. Dışarıda yanınıza ne taşıyabilirsiniz? Evet, eskiz defterlerine baktığınızda öyle kalın, işte çok masraflı geliyor alamıyoruz dediğiniz noktada daha minik eskiz defterleri düşünebilirsiniz. Biraz daha küçük, ince, hem de taşıması daha kolay olacak. Ya da daha da küçülttüğümüzü düşünebiliriz. Daha minik bu tarz şirin eskizler alabileceğiniz bir defteriniz olabilir. Ben bunları çok seviyorum. Bunlara bazen minik sulu boyalarda dışarıda yapabilmiş oluyorum. Bu tip eskiz defterlerini de düşünebilirsiniz. Bunların dışında şimdi Leonardo da Vinci portreler ve anatomi ile ilgili eskizler yapmış. Az önce birazcık gördük. Biz bu tarz eskizleri yaparken nasıl çalışabiliriz? Birazcık da onun üzerine konuşalım. Özellikle Güzel Sanatlar Fakültesine hazırlanan kişilerden anatomiyi geliştirme konusunda anatomi parçalarını, portre parçalarını nasıl çalışabilirim? Tek bir bütün halinde bir anda çalışmaya çalışıyorum ama yerleştiremiyorum diye bazı sorular alıyorum. Şimdi onları da yerleştirme konusunda mesela portreyi düşünelim. Bir portre çalıştığınız noktada bir gözü direkt tek başına, tek bir hamleyle eskizini yapabilirsiniz. Ama bunu yaparken dediğim gibi en başta da eskiz ya, eskiz olduğu için onun detaylı olmasına ya da çok güzel olmasına odaklanmayın. Hatta sadece tek bir hamlede bile elinizi kaldırmadan şu şekilde göz çizimleri yapabilirsiniz. Bir süre sonra onun şekli çıkmaya başlıyor ve siz istediğiniz gibi daha sonra şekillendirebiliyorsunuz. Buradaki önemli olan şey elimizin alışması, elimizin o hamlelere ve o çizgileri öğrenmesi. Daha sonra zaten siz kendi tarzınızda ya da işte yaptığınız figür çalışmalarında ya da portre çalışmalarında daha farklı uyarlamalar yapacaksınız. Şimdi ben şu an gözden örnek verdim. Fakat düşünüp mesela bir el çalışmasını bile bir sürü kağıdınıza çizebilirsiniz. Atıyorum kendi elinize bakın anlık nasıl duruyor. Elinizin sadece dış hatlarını görüp rahatlıkla şeklini belli edebilirsiniz. Burada önemli olan şey yine aynı şekilde sadece dış hatlarını, belki eklemlerini, yerlerini görmek ve onun yerlerini gördükçe siz zaten kıvrımlarına, şekillerini vermeye başlıyorsunuz. Bu şekilde hatta özellikle hareketlerini çalışabilirsiniz.
Bunun mesela hareketini yerleştirdik diyelim şu anda. Yine mesela evde oturuyorsunuz diyelim. Önünüzde böyle bir kağıt var ve eskiz alıyorsunuz. Önünüzde oturan bir figür var. O oturan figürü resmetmek istediniz. Önemli olan öncelikle onun hareketini algılamak. Nasıl duruyor, nasıl oturuyor? Bunu bir iskelet ya da cinali gibi düşünebilirsiniz. Sadece oradaki kas yapılarına odaklanmadan tamamen hareketine odaklanın. Nasıl duruyor? İşte kafayı yerleştirebiliriz, omuzu gördük, vücudun yapısını gördük. Hatta hemen öncelikle bu yapısını göstereyim. Sonra size bir şey daha göstereceğim. Şimdi oturan figürün genel hatlarını belli etmiş olduk. Tamamen taslak bir şekilde. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Ben Cinali gibi şu anda düz çizgiler kullandım. Ama kas yapılarına ve omurga hareketlerinin çizimlerine girmeye başladığınız noktada daha esnek görmeniz gerekecek. Esnek görmeniz gerektiğinde de artık bir noktadan sonra omurga hareketlerini hayal etmeye çalışın. Bunun hayal etme süreci biraz uzun sürecektir. Öncelikle bunun için bazı mesela anatomi kitaplarına ya da internette bazı kaynaklardan anatomideki bu işte kemik kas yapılarının çizimlerini ufak ufak eskizler halinde parçalı çalışıp sonrasında bir bütün halinde çalışabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra mesela oturan figürünüz birazcık kıvrımlı duruyorsa o omurgasının hareketini görüp daha kıvrımlı bir hal yaratabiliriz. Tamamen o anlık size kalmış. Nasıl yapmak istediğiniz. Şu anda sadece kıvrımını belli ettim ama bundan sonrasında üzerine kas yapılarını ve vücut hareketlerini giydirebiliriz. Tamamen en taslak aşamadan, yani en genelden özele sonrasında geçiyoruz. Eskizlerle ilgili ve bu minik çizim pratikleriyle ilgili bilgilerimiz şimdilik bu kadar.
Evet, serinin sonraki bölümlerinde neler olacak?
Serinin sonraki bölümlerinde hem sizlerden yorumlar alabiliriz, neler istiyorsunuz, hem de daha bunun gibi eğitici videolardan devam edebiliriz diye düşünüyorum. Çizim eğitimiyle alakalı aynı zamanda da birazcık sanat tarihinden, sanatçılardan da bahsedebiliriz bence.
Aynı zamanda senin içeriklerine de YouTube kanalından ve aynı zamanda Instagram kanalından da ulaşabilir. Değil mi seyircilerimiz?
Evet, ulaşabilirler. YouTube'da da Instagram'da da Sezgi Tamer ismiyle ulaşabilirler.
Pekala, teşekkürler.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Görüşürüz.